Merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi beşte ana kadro mücadelesi devam ediyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ana kadroya sekizinci olarak kimin gireceğiyle ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşte ana kadroya giren yedinci isim paylaştığımız gibi Ayla oldu. İkinci grup ana kadro mücadelesine devam ediyor. İkinci gruptan üç kişi daha ana kadroya girecek. Yarışmacılar üçüncü günde ilk turda şeflerin verdiği yemeği yapıyorlar. Şeflerin verdiği yemeği en başarılı yapan yarışmacılar ikinci tura geçecek. İhsan, Ayten, Nisa, Alperen ve Çağlar gibi isimlerin ikinci tura geçeceğini düşünüyorum. İkinci turda şeflerin vereceği ürünle herkes kendi tabağını yapacak. İkinci turda deniz börülcesi, taze bakla, taze fasulye gibi bir ürün verilebileceğini düşünüyorum. Bu gruptan ana kadroya kesin girecek isimlerden birisi Ayla demiştik. Ayla ana kadroya girdi. Diğer isim de İhsan olacak. İhsan da kesinlikle ana kadroya giren isimlerden birisi olacak. Diğer iki isimden birisi Ayten olacaktır diye düşünüyorum. Son isim de muhtemelen Alperen, Deniz veya Nisa'dan birisi olabilir. Bugün için ana kadroya girmeye en yakın isimlerin İhsan ve Ayten olduğunu düşünüyorum. Paylaştığım gibi İhsan ana kadroya girecek. Bugün İhsan'ın avantajlı olduğunu ve bugün girebileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ana kadroya giren sekizinci isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.